Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an e-sporcuların bile korktuğu, milletin korkulu rüyası olan, son derecede hızlı bir şekilde meta'ya dalan karakter Gragas oynayacağız. Gragas neden bu şekilde abi güçlendi derseniz, çünkü tank kasıyorsunuz, AP vuruyorsunuz. Hani AP vuruyor, rahat vuruyor fazlasıyla. Bir de tank kasıyorsun abi. Hem tank hem AP. Saçma bozuk bir çar. Şeylerde izledim, birkaç tane maçta izledim. Adam alıyor bildiğin patır kütür savaşta mahvediyor ortalığı. Şimdi karakterden hafif bahsetmek gerekirse. Karakterin pasifi, içelim güzelleşelim olan mevzusu. Hangi yeteneği kullanırsan kullanıyorsun abi. Kullandıktan sonra belli bir miktar can alıyorsun. Yetenek kullandığında içki içerek diyor da işte artık içki içmeyin. Belli miktar can alıyor abi karakter. Kısa ve anlatım şu. Q'su fıçı. Fıçı düz attığınızda direkt patlatabilirsiniz de veya attığınızda patlatmazsınız. Kendi 4 saniye içinde patlıyor abi otomatik olarak. Siz patlatmazsanız. Bu genelde ormanda kullanıyor ve hatta arka minyonları tek atmak için kullananlar da var. Şu şekilde mesela atıyorsunuz, bekletiyorsun abi orada. Bu şekilde bak. Kendi kendine patlayabiliyor. Tabii kendine patladığında daha yüksek hasar vuruyor. O ayrı bir mevzu. Ben otomatik iptal ettim mi? Bakın gördüğünüz gibi direkt patlatabildim bu şekilde. Abi bana vurma abi. Sıraya abi. Özür dilerim abi. W'mize geçelim şimdi. W'mizi kullandığında bir sonraki saldırısı güçlü oluyor ve alan vuruyor mu onu bilmiyorum. Ona bakmam lazım. Unuttum onu. 2,5 saniyeliğine şu milyonu kaçırmadan oynamam lazım. <laughs> İçki içerek aldığı hasar 2,5 saniye %11 azaltırmış. Ha, bu güzel bir şey bak. Savaşa girdiğinde W basarak girmen gerekiyor abi demek ki. Kombosa bunu unutmayalım. W basarak savaşa giriyorsun ve aldığı hasarı %11 azaltıyormuş. Ne kadar güzel bir şey. Ama 2,5 saniye işte öyle bir mevzusu var onun da. Şöyle dürtükleyelim az bir ecicik onu bir. Hemen içelim bunu. Bir de dürtükleyelim bunu abi. Güzel savaşta normal çıktı diyelim biz ona. Ortada gitti savaş. Böyle dürttürsek bir de onu. Tamam güzel. Tamam başka bir şey var mıymış ekstrası? Abi de dediğim gibi vuruşu güçleniyor abi. Güçlü vuruyorsunuz, daha güçlü. Anladı benim dalacağımı, kaçtı direktmen. E'miz vücut darbesi. Gragas'ın göbeğini görüyorsunuz. O göbeğiyle rakibin üzerine atlıyor abi. Hasar azaltması için W kullandım. Flash atmamız gerekiyor herhalde ya. Atmak istemiyordum flash'ı ama atmak zorunda kaldım. Çok güzelsin.
Alır mıyım ben bunu? Ben mavi güçlendim ama alırım herhalde. Aa. <gasps> Abi kaç candan döndü o? Pardon ama. Minyon itmemiz gerekiyor dostlar. Minyonları kaçırmak da istemiyorum aslında hiç. Tamam. Güzel, adamı tutuşturucu vardı. O tutuştur avantajını pek fazla kullandırmadık adama. İşimize yaradı. Şimdi karakter neydi bağlı bahsedeceğimiz? E'si vücut darbesi. Rakibin üzerine atlıyorsunuz. Bunu flash kombosu yapabilirsiniz. Unutmayın. Rakibin üzerine atılıp rakibi kısa bir süre stun atıyorsunuz abi. Bu arada E'ye maxlamak istiyordum. Yanlış maxladım onu. Tamam, şimdi çıkabiliriz geriye. Hatta vursam mı ya, onu düşünüyorum da. Vuralım, bir tık daha vuralım biz buna. Şeyim var nasılsa, can doldurabiliyorum. Bu arada o da kırmızı almış. Onda kırmızı, bende mavi. Güzel takas. Dönelim, 5 level olduk. Güzel farm kaybettirdik ona. Farmda üstümüz ultimize geldi sıra. Ultimiz patlayan fıçı Gragas şu alan içinde abi elinde alıyor bombayı, sağa sola bir yere savuruyorsunuz. Eşya olarak ilk tanrı çalıyoruz. Buradan da şunu alalım mı? Yok ya da şunu alalım. Bu daha mantıklı bence. Patlayan fıçı rakibi savuruyorsunuz abi. Topluysa bu alan içinde gördüğünüz şu küçük dairelerin içindeki rakiplere, o mevzi içindeki rakipleri fıçıyla dağıtıyorsunuz sağa sola ve güzel hasar vuruyor. Rakibin önüne atarsanız arkaya atıyor. Arkaya atarsanız önüne atıyor. Yani rakibi öne atıyor, arkaya atıyor anlamında. Yani bunun mevzusu bu kadar. Rünleri ekrana koyarım. Şimdi oynamaya geçelim abi. Artık oynayalım biraz daha. Bir dikkat. Bir patlatalım onu. Şimdi Tryndamere 6 olmadan ben bunu bir daha kessem çok güzel olur aslında. Karakterin laning'i çok iyi. Çünkü sürekli bir yerden can çalabiliyorsunuz. Karşıda AP bir kişi var. Tamam. Bir gömleği çarptım, yeterli abi bizim buna. O da can doldurma oranımızı arttırması için. Tabi sonraki alacağız. Tabi ilk item almayacağız onu. Rünleri söylemiştim. Başka ne kaldı? Eşyaları da söyleyeyim abi. Eşya tank olarak gittiğimiz zaman gün ateşi pelerini alıyoruz. Vuralım bir tane de. Lane'i çok güzel yerde tuttum bu arada var ya. Selamünaleyküm kardeşim. Kombonun güzelliğini görür müsün ya? Nasıl bir karakter böyle bu ya?
Karakterin güzelliğine bak abi, bir şeyde ultide. Adam ulti kullandırdık adama. Oraya mana pushlayacak, tamam. Bir de totemimizi atalım. Garantiye oynayalım abi biz biraz. Eşyalardan bahsediyorduk. Eşyalar yarım kaldı. İlk olarak Doran yüzüyle lane'e gelebilirsiniz. Eğer çok zorlanabileceğinizi düşünüyorsanız müsibet iksiri alırsınız abi. İlk dönüşte ben şey alıyorum. Tier alıyorum şunu. Tanrıçayı. Bir miktar da APM olsun istiyorum ve mana sıkıntısı çekmek istemiyorum lane'de. Şöyle bir içtik mi? Oh! Temizinden. Farmı kaçırmak istemiyorum. Geldiği an gene üzerine bir vücut darbesi yapıştırabiliriz. Aslında lane'de Gragas'ta oynarken şey için acele etmeyin abi. Kill için acele etmeyin. Çünkü Gragas tank kastığı zaman farm yapmaya çalışın. Farmınızı güzel yapın. Hani late'de zaten iş yapıyor karakter. Bu adam burada oynuyor ama karşı jungle hiç görmüyorum ben. Kaç milyon kaçıracağız sanki oradan biz. Totem uğruna. Şu lane'de pushlayalım. Geri çıkalım abi. TP'miz var. TP'yi daha kullanabilecek bir yer bulamadım. Lane'e gidiş gelişlerimiz o kadar iyiydi ki TP kullanmaya bile gerek kalmamıştı orada. Tamam, ultisini aldık. Çok güzel oldu bu. O adam base'e. Yallah base'e. Kill almak için atmadım onu. Sadece adam base'e göndermek için biraz daha hızlı davranın diyelim biz ona. En sevdiğim de bu ultisi ya. Fıçı adam kafasına vur, adam hiçbir şey yapamıyor abi. Çağıralım Ammu'yu. Bunun no ultisi. Ama gelmiş midir ki?
Yat kanka aşağı sen. Çok güzel abi. Oğlum hasar yemedik. 2'de 2 aldık lan. Karakterde saçmalık bu. Ben de izledim hani bu şekilde de abi. İzliyorum. Lan diyorum karakter hasar yemiyor. Niye böyle hiç kill alıyor? 12 level. Sırayı 10 level. 2 level diff atmışım. Güzel. Aga be olmadı. Devam. Devam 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 devam. Ölmem ben ölmem. Lan çok güçlüsün sen. Çok çok. Bu ne? Bana gelebilirler şu an. Ona göre dikkatli olmam lazım. Şurada bir totem atalım. Güzel ulti, erken ulti iyidir. G1 oynuyoruz şu an. Eş seni öldürürüm ben de. Hı. Da bekliyor adam da burada. Çok güzel. Devam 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 devam. Çok güzel. Combo demek istediğim buydu işte abi size. Olay bitti abi. Anladım onu ben. Güzel. Çıkalım şu an. Güzel oynadık. Güzel güzel orası. Bak amumu bak.
Kafa atın biriniz buraya. Çık abi çık, orası sus. Gir gir gir. Alırız burayı. Çok güzel. Olay bu. 10 dakika ettik. Biraz uzun sürdü savaş ama ya. Hasar yiyin. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Bunu alalım. Güzel. Şu an büyü direncimizi de alacağız abi. Elinin bize vurduğu hasarı azaltacağız biraz da. %63 olmuş. 63 olmuş yetenek hızımız. Bununla birlikte 73 olacak. Güzel. Biz bir de donmuş yürek alalım. Bunu alamadık. Bu yerde kalmıştı. Şunu satalım. Bir yetenek hızı 10 da buradan gelsin. Şu an 83 oldu. E'mizin süresi 6 saniye. 6,5 saniye. Çok güzel bu. Ejderi var aslında. Tryndamere bizi kesemez. Şu an 1v1'de beni alabilecek kimse yok. Hani şeyin skoru yüksek olabilir Lucian'ın ama kesemez beni. GG. TP atmak zorunda kalabilirim. Yo, Ejder mi gidiyor? Ejder gidecek. Ben bir de bir yüreğim. Yapacak bir şey yok ya. Of.
Ne diyor ki o, anlamadım ki bir şey. Alırız bunu hızlı bir şekilde. Savaş abi şimdi. Devam. Oğlum ben niye ölmedim gene ya? Totem kesiyor. Totem, totem kesiyor totem. Devam devam devam. Daha ben ne öreyim anasını ya? Ben ne öreyim daha? Sağlam kule hasarı vurduk bu arada. Tamam buradan bitir oyun ya. Taşıma keyfi böyle bir şey olması lazım.
<clears throat> Çık kanka çık. GG. Dostlar, video hoşunuza gittiyse kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.